Peki abla, sence yıkadığın cenazeler senin onu yıkadığını hissediyorlar mı?
Bence hissediyorlar. Şu şekilde hissediyorlar. Bir tane teyzemiz var, hatta benim komşumdu. Sobada zehirlenmişti, otopsi yapılmıştı. Baya biz. Allah beni affetsin. Bunu her zaman söylüyorum. Ee, biz iki tane daha arkadaşımız vardı. Üç kişi yıkayacaktık. Ee, ben dedim böyle yapacağız. Söyle arkadaş da çok müdahale edince ben de çekildim, karşıda durdum, baktım. Ama arkadaşın yaptığı hareketler hep yanlıştı. Bile bakarak bildiğim halde sustum ve sırtımı diğer taşa dayadım, izledim. Ertesi gün oldu, iki gün gitti. Üçüncü günde baktım ki kalk, biz hepimiz, ben, o kadın, bir tane hocamız var, orada duruyoruz. Kadın kalktı, mezarın üstünde oturdu, bana seslendi. Ben o kadar sana seslendim, seslendim. Beni bunların elinden al, sen niye beni bunların elinden almadın? Ve sen niye bana yardım etmedin?